Bugün arkadaşlar oyuna yeni başlamış bir takipçimizin hesabına girdik ve bugün bu hesabı fullleyeceğiz. Arkadaşlar videoyu on saniyeliğine bölüyorum çünkü sizlere mükemmel bir hesap tanıtacağım. Gördüğünüz gibi mükemmel sınırsız hesaplar var. Yani şöyle göstereceğim, her şey artı altı, her şey iki yüz günlük, her şey sınırsız. Eğer ki sizler de bunun gibi hesapları ucuz ve güvenilir bir şekilde almak istiyorsanız açıklamayı bir tane sayfa bırakacağım. Mükemmel şeyler var. Görüyor musun? Her şey mükemmel. Böyle de göstereyim, seksen altı seviye, K D'si falan yüksek, milyonlarca Z P'si. Eğer ki böyle hesaplar almak istiyorsanız açıklamaya sayfayı bıraktım. Ucuz ve güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Oğlum bu ne lan? Her şey artı altı anasını satayım. Neyse o zaman gelin bugün sizlere alacağımız fırsat sandığını göstereyim. Mükemmel bir fırsat sandığı. Videoyu girmeden önce baktım. Şöyle de gösterelim. Destansı fırsat sandığı. Biliyorsunuz ben videolarda hep şey diyorum. Artık kuantumlu gelsin diyordum. Ve sonunda kuantumlu bir fırsat sandığı geldi. Ve şöyle de bir şey var, cidden fiyatı çok ucuz. Aslında bunu da alabiliriz ama hani gerek yok. Biz bu hesabı kuantum kazandıralım. Çünkü hani şöyle göstereceğim, cidden oyuna yeni başlamış bir arkadaşımız. Hani nadiri bile yok, anladın mı? Daha yeni başlayan. Şunu da söylemek istiyorum. Eğer sizler de böyle hesap dizilimi kazanmak istiyorsanız, yani bak bu arkadaş ne yaptı biliyor musunuz? Kanalımıza abone oldu, bu videoyu beğendi. Videonun ortasında bir tane kelime söylüyorum. Bana Instagram'dan yazanlar kazanabiliyor. Gördüğünüz gibi adam sadece abone oldu, like attı, bildirimleri açtı. Bir videonun ortasındaki kelimeyi bana Instagram'dan yazdı. Şu an onun hesabına üç yüz zula altınımız var. Aslında bunu da almak istiyorum bir yandan ama şöyle söyleyeceğim, hani kuantum kazandırmak daha iyi ya. Şunu alalım, daha fazla boş yapmayalım. Destansı kuantum, destansı garantili, destansı üst eklenti, das Aa, aa bak. Buradan kuantum getirmez büyük ihtimalle. Zula'yı biliyoruz da işte. Ve dört tane daha destansı kuantum. Şimdi zaten aa hepsi aa bugün hiç aa bu ne lan? Bunu oyun girişi ödülü. Aa horoz garantilisi. Şimdi bakın A harca kazanı unutmayalım da, harca kazan da önemli bir şey arkadaşlar. Harca kazanımızı şuraya alıp şuraya tak diye koyduk. Şimdi kuantumları, yani şu kuantumları en son açacağım. İlk başta en çok olarak bunu açalım tabii ki de. Horoz garantili desteği. Yalnız horoz garantiliyi kötüledim ve M doksan üç var. Bir tane de üstüne efsane. Ay yanlışlıkla bunu açıyordum. Onlar en son arkadaşlar. Onları en son açacağız. Destansı üst eklentili. A W P. Bak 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 bak. Zula'ya bak. A, A W P çalmış ama videonun sonunda zaten bin sekiz yüz Zula altınımız var. Hatta şöyle gösterelim. A K'si oynayamıyor çünkü seviyesi yetmiyor. Onunla da güzel şeyler yaparız. Şunu da açalım. Çünkü videonun sonunda bildiğiniz üzere gameplay yapıyoruz. M altı Galaktik bir de. Bak bak bak. Şu an bir şanslı gittik. Şu an bir güzel gittik. Fatih filan. Fatih de güzel. Dragunov da güzel. Şimdi Battle Royale'e girelim. Dediğim gibi arkadaşlar sizlerden bu videoyu cidden çok sağlam bir like bekliyorum. Üstüne destansı efsane. Yine Fatih. Fatih bir git artık hayatımızdan, istemiyorum ya. Şunu bir daha açacağım. Hadi bu farklı bir deste. Aa evet.
Ne? Sen ciddi misin? Oğlum ne oluyor? Avuka... Abi şu an bir kıskanmadım değil. Mükemmel şeyler gelmeye bu... Çıldıracağım. Oğlum normalde buradan bu çıkmaz. Ana bir dakika dur, Battle Royale sunucusu çok... Bir dakika. Şunu bir açabilir miyim? Bir Battle Royale'in uğurlu olup olmadığını test edeceğim. Mateva dur abi, şu çok uğurlu geldi. A U G, A W P, bir de A W P'yi galiba üst eklenti çıkarmıştık. Mekon güzel. Buna neden güzel dediğimi de açıklayayım. Çünkü adam oyuna para yatırmıyor arkadaşlar. Bir zahmet buna güzel diyelim yani. Bunu da açtık ve A K kırk yediyi severim bak. A K kırk yediyi ben severim. Çünkü güzel böyle. Seviyorum oynamayı ya, bilmiyorum. Şimdi bak bu arkadaşın seviyesi tam tamına on bir seviye. O zaman sunucu on bire gidelim. Ee, şunu açalım. Kuantumları dediğim gibi en, zaten buradan da kuantum çıkma ihtimali var da düşük. Oğlum bak. Bugün bilmiyorum ama çok ş- Aa oğlum bu ne? Buradan kuantum gelmiyordu normalde. Zula sen şaka mısın ya? Ya yemin ediyorum oradan ne verir biliyor musun? Böyle ön eklenti, alev değiştirici falan veriyordu hep normalde. Bugün ha, yani bak normalde böyle aa M P T yetmiş altıymış lan, onu da sonradan gördüm. Son kere bir daha açalım. Lütfen düzgün bir şey verdi. Buradan güzel bir şey. Kuantum ver bize. A W P. Bugün A W P bu üçüncü oldu bu arada. Neyse. Şunu açalım, onları üç üç eşitleyelim. İki destansı. Düzgün bir şey. K T R ve oh, Mehmetçik Pro. Mehmetçik Pro be. Reis be. Yine geldi be. Neyse sunucu altmış ikiye gidelim. Bir, tam bir an giremedim lan. Tıkladım açmadı. Hadi. Hadi. Hadi dostum. Hadi. Galil be. Galil Galil. Kasamız masamız falan hiç yok mu ya bizim? Aa ekstramız. Dur lan şunları koyalım bari. Açalım. Lütfen ya. Hadi be. Bak A U G'a çok sevindim. H K G üç. Şu an biraz şey oldu ya. Şu an biraz böyle bir şans gitti gibi. Ama ilk başta deli gibi şanslıydık oğlum. A W P üstüne A U G. Bir de A U G'a desen yani, düşünebiliyor musun? A U G'a var ya, bir de Quantum gelse. Ay P doksan var. A U G'a bir de Quantum gelse tadından yenmez yemin ediyorum. Şöyle bir sunucu. Aa ben yine sunucu altmış ikiye gittim ya. Yürü git sunucu altmış iki hayatımdan. seksen beşe gidelim lan. seksen beşte belki ya bunu açacağım ya. Hadi ya. Lütfen ya. Bir A U G. Hani A U G'a çünkü desenimiz var, anladın mı? Hatta gelin şöyle bir A U G'u göstereyim size. Bakın M P T yetmiş altıda böyle oldu yani. M P T'ye de güzel şeyler geldi. Sonrasında A U G'u bulmak istiyorum ya ben. Ya bu silahın sadece deseni yeter yemin ediyorum. Şuna var ya bir de kuantum gelse. Ay M altı ile vereceği bak. Buna da üst eklenti falan çıkarmışız. Güzel güzel. Bayağı şu an aslında videonun başında şanslıydık yani, şanssız değildik. Ve Colt bin dokuz yüz on bir. İyi lan, Colt bin dokuz yüz on bir kullanıyor en azından. Şunları şöyle bir takak da güzel bir dizayn olsun. Şunu ben rastgele açacağım. Rastgele. Girdim. Aa girememişim lan. Girdim. Desteler açtım. Hadi. Lütfen. Lütfen.
Ah, bugün Galile üç mü oldu lan bu? Dur bir dakika. Galile galiba dört. Oha, kaç tane Galile çıktı lan bugün? Evet, ikinci kuantum. Bir de birbirine tıpatıp benzeyen iki tane kuantum çıkması peki. Ulan Galil, ne şanssız adamsın. İyi güzel oyuncak kalsın ya, ben oyuncağı daha çok seviyorum. Şimdi, şimdi bak bugün güzel olarak A W P çıkardık. Üstüne gittik, bir de ne almıştık? Şimdi bak bir günlük A W P alalım. Çünkü A W P'ye cidden güzel şeyler çıkardık. Şimdi U yerleştirildi. Nerede lan? Ha, tamam. Set ikiye geldi, güzel. A U G alacağız. Aslında alalım yani, neyse bir gün boyunca oynar oğlum. Oğlum A U G'a şeyi çıkarmak ne demek lan? Neydi lan onun adı? Şöyle şunları bir koyalım. Gelin şu A U G'la A W P'yi de bir özelleştirelim. Bir an özelleştirmeden geldi. A U G'u böyle yaptık. Şöyle A W P'yi de göstereyim. A W P cidden çok iyi oldu. Bak A W P şu an çok... Buna var ya bir tek desenle lazer lazım şu an. O kadar. Aa bak ya şu A U G, şu A U G'a var ya şu an tek eksik ne biliyor musun? Bir tane şey ya. Bir tane kuantum eksik. Sen, sen bir öl ya. Sen aa bak. Bu ekstralar durmadan gidiyor. Yemin ediyorum sinir oluyorum ya. Yürü. Abi kendimi patlatacağım çünkü ekstranın gelmesi lazım. Bu Zula'nın bu bak yine gitti. Hah, yine geldi. Zula bizi kandırıyor lan. Hesap dizilimi için şifremiz lastik. Bana Instagram'dan lastik yazarak kazanabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın. Neyse güzel güzel. Şu an bu avukla güzel oynayacağıma inanıyorum çünkü bilmiyorum ya, bir böyle buna var ya bir kuantum çıksaydı bir de. Of o zaman. Lan sen ne? Yarım böyle var ya, ucu ucuna gördüm oğlum. Sen gitme lan oradan, gel gel. Oradan gitme bir yere. Ve bu arada koltuğun da şu lazerini kapatak. Bu nasıl bir şey ya? Lazerli yemin ederim. Ay şunu vurdum. Orada bir lan kim sıkıyor? Hii, arkamıza gelmiş. Allah'tan hızlı bir... Oğlum bu ne? Dört bir yandan saldırıya uğruyorum, bir dakika. Oradan gitmeyeceğim çünkü oradan gittiğimde her seferinde beni vuruyorlar. Şu şimdi gel lan. Ay nasıl vuramadım lan? Aa bak. Ben de elime A W P aldım ki ya. Maça başlar başlamaz eline dur ya, şu A U G'a bir geçecek de. Oğlum maça başlamaz biliyorum da. Ha, vurdum tamam, güzel vurdum bunu. Tam kafadan mis gibi. Ay deli manyak gidiyorlar ha. Ya buradan mesela nasıl mermi geçmiyor ya? Nasıl geçmiyor? Oradan geçmiyorsa buradan vururuz. Ama mermim az. Bir dakika. Bir dakika bekle. Aa bu ne? Lan şunu adam sandım lan. Şuraya geçeceğim. Hii, tamam. Hadi şunu da vurayım. Oh, çok güzel, çok güzel. Kasap olduk vallahi şu an. Ve bu arada gördüğünüz gibi silahın da rengi değişiyor. Yani zaten bunu büyük ihtimal hepiniz biliyorsunuzdur. Şuraya geçeceğim. Şuradan bence bir kill alsam yeter lan. Bir seri katil olmak istiyorum ya. Şimdi bak uzaklardan uzaklardan deneyeceğim. Yok lan. Bak bu sefer de biz adamlara mesela baskı kurduk demeyeyim de sadece ben baskı kurdum. Şuradan. Aha bak gidiyor gidiyor gidiyor. Keşke sıkmasaydım. Geri döner mi ki? Bence geri döner. Çünkü ana bak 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 bak. Ay. Cidden bir an vuramayacağım sandım. Ver lan şu M dört A bir bana. Ve bu arada mermim bitti. Neyse arkadaşlar, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.